Yeliz Hoca ile Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda dokuzuncu sınıf fizik birinci dönem ikinci sınavına yardımcı olmak maksadıyla sorular hazırladım. Onlarla ilgili sorular çözeceğiz. Hadi gelin başlayalım. Tabi sadece bu sorular değil, bir önceki videoda da soru çözüm videosunu da izlemeniz faydanıza olacaktır. Şimdi soru şu: büyüklüklerden hangileri vektörel büyüklüktür diyor. Vektörel ve skaler olmak üzere iki tane büyüklük çeşidimiz vardı. Skalerde e, sayısal veri önemliydi. Yani büyüklüğü önemliydi. Ama vektörelde hem yön, hem doğrultu, hem de e, büyüklük önemliydi. Şimdi bu skalerde mesela şöyle bir örnek vereyim. Sıcaklık sağa doğru yirmi beş derece, sola doğru kırk derece gibi bir yönden bahsetmiyoruz ya. İşte o yüzden vektörel bir büyüklük değil, skaler bir büyüklük. Ama vektörelde yönden bahsederiz. Mesela kuvvet vektörel bir büyüklüktür, yönü vardır. İvme vektörel bir büyüklüktür, yönü vardır. Sürat skaler bir büyüklüktür. Hız ve sürat aynı şeyler değildi. E, sürat skalerken yönü ve doğrultusu yokken hız vektöreldi, yönü ve doğrultusu vardı. Bunu da unutmayın, karıştırmayın arkadaşlar. O zaman cevabım vektöreli aradığım için bir ve iki olmak zorunda Denizli. Yukarıdaki büyüklüklerden hangileri skaler büyüklüktür demiş. E, skaler büyüklüklerde o zaman bakarsak yönü olmayanları bulacağız. E, uzunluğun yönü yok. Akım şiddeti yönü yok. Elektrik yükü yine yönü yok. Bunların sadece büyüklükleri var. O zaman cevabım bir, iki ve üç. Kütle hacim grafiği verilen bir maddenin otuz gramı kaç santimetre küptür diyor. Şimdi arkadaşlar bakın on gramı beş santimetre küpmüş. O zaman buraya otuz yaptığınızda eğimin değişmemesi lazım. Eğimin değişmemesi lazım. Yani onu beşe böldüğümüzdeki değer iki ya. Bu bize öz kütleyi verir. Çünkü D eşittir M bölü V. D'nin değişmemesi lazım. E aynı şekilde otuzu kaça bölersek, kaça bölersek iki olur. V buradan on beş olmak zorunda. Grafik okuma üzerinden şöyle düşünürseniz bu üç katına çıktıysa bu da üç katına çıkmak zorunda. O zaman V değerim on beş santimetre küptür. Öz kütle kütle grafiği verilen X, Y, Z sıvılarından eşit kütlede sıvı alınıyor. Eşit kütlede sıvı alınıyormuş. Buna göre hacimler arasındaki ilişki. Şimdi arkadaşlar D eşittir M bölü V. Dikkat ederseniz en büyük Kütle, öz kütleye sahip olan Z. Öz kütlesi en büyük olan Z. Tabii ki kütlesi hepsinin eşit. O zaman hacmi en küçük olan V olmalı ki öz kütlesi en büyük olan olsun. Ya da şöyle düşünün. M eşittir D çarpı V'den şöyle düşünün. Hepsi M eşit olacak. Öz kütlesi zaten Z'nin büyük. V küçük olsun ki hepsi birbirine eşit bir şekilde sıralansın. O zaman öz kütlesi büyük olanın hacmi diğerlerine nazaran daha küçük olmak zorunda. O zaman V Z en küçük, sonra V Y, sonra da V eksi olacak. Cevabım Adana. L noktasından harekete başlayan bir araç T saniye sonra N'ye geliyormuş. L noktasından harekete başlıyorum. T saniye sonra N'ye geliyor. Yer değiştirmesi kaç metredir? Yer değiştirme vektörel bir büyüklüktü ve delta x eşittir x son eksi x ilk diye buluyorduk hatırlarsanız. Şimdi son konumum ne? on. İlk konumum ne? Eksi yirmi. O zaman yer değiştirmesi ne kadar? Artı otuz metre. Neden? Buradan buraya pozitif yönde ilerledim ve otuz metre ilerledim. Alınan yol deseydi yine o da otuzdu, doğrusal bir yol olduğu için. Bir hareketle önce kırk metre doğuya, kırk metre doğuya gitmiş. Sonra otuz metre kuzeye, otuz metre kuzeye gitmiş. Buna göre hareketli kaç metre yol almıştır? Şimdi yol almak, aldığın yol işte kırk ile otuzu almışsın. kırk artı otuzdan yetmiş metre yapar. Ama eğer sana alınan yolu değil de yer değiştirmeni sorsaydı ilk konumun ve son konumun arasındaki uzaklığı bulacaktın. Bunda hatırlayın üç, dört, beş üçgenimiz vardı. üç, dört, beş üçgeniydi. Bu üçgende küçüğü gören otuz yedi derece, en büyüğü gören doksan, en küçük kenarı gören de elli üç derece açıya sahipti. Bu üç, dört, beşin katları mümkündü. Mesela iki katı olduğunda üçün iki katı altı, dördün iki katı sekiz, beşin iki katı on olabiliyordu. Eğer bunların onar katını alabiliriz. üç, dört, beşin onar katını alırsak otuz, kırk, elli ya da yirmi katını alırsak altmış, seksen, yüz de düzeni bozmuyordu. Yani bu oranda büyüyebiliyorlardı. Burada dikkat ederseniz otuz, kırk var. Burası da elli olmak zorunda. Direkt elli derdiniz yer değiştirmeyi sorsaydı. Tabi burada alınan yol dediği için yetmiş. Bu arada bunun formülü de e, şöyle göstereyim.
A, B olsun. Şurası da C olsun. Dik iki kenarın karelerinin toplamı eşittir Pisagor teoremi oluyor. Hipotenüse doksan derecenin karşısına eşittir. Bunu da üç, dört, beşe de buradan bulabilirsiniz. Hız zaman grafiği verilen araç doğrusal bir yörünge üzerinde hareket etmektedir. Araç altıncı saniyede t eşittir sıfır anında bulunduğu konumdan kaç metre uzakta olur? Şimdi doğrusal bir yolda gidiyormuş. Yani şuradan başladı, böyle ilerleyecek altı saniye boyunca. Şimdi x eşittir v çarpı t. Altta kalan alan aldığın yolu verir. E burası iki, burası da altı olduğuna göre on iki benim aldığım yolu verecek. O zaman ben ne kadar uzaktayım? on iki metre uzaktayım. Cevabım Bursa. Konum zaman grafiği şekildeki gibi olan hareketlinin sıfır beş saniye arasında ortalama hızı kaç metre bölü saniyedir demiş. Şimdi ortalama hız, hız. Neden hız diye bastırıyorum? Çünkü ortalama hız denildiğinde yer değiştirme bölü zaman kullanılır. Ortalama sürat denilirse alınan yol bölü zaman formülü kullanılır. Burada kullanmam gereken formül ortalama hız olduğundan bunu kullanacağım. Şimdi bakalım. Ee, yer değiştirme bölü zaman yapacağım. Zaman zaten beş saniye. Yer değiştirmemi bulmalıyım. yirmiden başlamışım. Aşağıya doğru eksiye doğru gitmişim. Ne kadar yol almışım? ona, eksi ona kadar gitmişim. Şurası otuz büyüklüğü ama eksi otuz değil mi? yirmiden son konum. Şöyle yapıyorduk hatırlarsanız. Eksi ilk konum. İlk konumum yirmi. Son konumum eksi on. Buradan eksi otuz gelecek. O zaman yer değiştirmem eksi otuz. Zaman beş. Hızım da, ortalama hızım da eksi altı metre bölü saniye gelecek. Çünkü hızda e, yön önemli ama süratte yön önemli olmayacak. Bu eksi de onun yönünü gösteriyor. T eşittir sıfır anında yan yana olan K ve L araçlarının hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre dört saniye sonra araçlar arasındaki uzaklık kaç metredir? Şimdi ilk anda bunlar yan yanaymış. K aracı ve L aracı.
Şimdi dikkat ederseniz L aracı grafiğin altında. Yani T'nin altında olduğunuzda siz eksi yönde gidiyorsunuz demektir. T'nin altındaysanız. Ki burada L T'nin altında kaldığı için eksi yönde gitmiş. Ne kadar gitmiş? Hız zaman grafiğinin altında kalan alan bize onun aldığı yolu verir. iki çarpı beşten eksi on metre ilerlemiş. Yani geriye doğru on metre gitmiş. Peki gelelim K'ya. Yine K'nın da e, altında kalan alana bakacağız. Burası on çarpı ikiden yirmi. Peki burası iki çarpı beşten on. O zaman bu da ne kadar gitmiş artı yönde? otuz metre mi gitmiş? Bu da otuz metre gitmiş. Bu arada şuraya neden bakmadım? Hızı sıfır. Yani yol almamış. Burada durmuş. O zaman dört saniye sonunda aralarındaki uzaklık ne kadar bunların? kırk metre. Demek ki kırk metre aralarında uzaklık oluşmuş. Evet arkadaşlar, sorularımız bu kadardı. Umarım faydalı olur. Tabi sadece bu soruları çözmeniz sınava hazırlanmanız için yeterli değil. Mutlaka soru çözüm videolarını, konu anlatım videolarını da izleyin. Bol bol soru çözün. Eminim çok faydası olacaktır. Sınavınızda başarılar diliyorum. Yeni yükleyeceğim videoları da kaçırmamak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize kolay gelsin. Görüşmek üzere.